Bizim dokuz çarpı doksanda oynadığımızı adamlar seyir olarak, seyir zevki olarak on beş dakikada oynuyorlar. Sonra harika lig oluyormuş diyor Şansal Büyüka kardeşim üstelik. Türkiye'nin en deneyimli spor yazarlarından biri, yıllarca da şeyi yöneten baş danışman Lig T V'nin. İnanamadım gözlerime ya. Hayatımızda görmediğimiz bir lig yaşıyormuşuz. Tam sayfa Milliyet'te.
Hocam, Fener, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon, Sivas, Başakşehir ve diğerleri. Şimdi ben merak ediyorum, bakmadım da Türkiye'deki Süper Lig'deki yaş ortalamasıyla acaba İngiltere'deki, Almanya'daki ligin yaş ortalaması kaç? Bir. İki. Konyaspor bir top oynadı. Hem de Başakşehir'e karşı oynadı. Yani başka bir takıma değil. Dört tane de oynattı. İyi de pozisyonlara yakaladılar. Daha da fazla yakaladılar. Yani üçü bulsalar havlu olurdu maç ya. Havlu atardı Başakşehir. Peki Başakşehir'in maliyeti, Trabzon'un maliyeti, işte Galatasaray'ın, Fener'in şeyi, maliyetine baktığın zaman oynanan futbolda arada fark yok hoca. Yani Ankara Gücü çıkıyor, çatır çatır oynuyor, yeniyor, yeniliyor. İşte Denizli çıktı, işte Konya çıktı, havlu attırdı Başakşehir gibi takıma. Maliyetlerine baktığın zaman hocam arada büyük fark var. Senin dediğin nokta şundan oluyor. Herkese yanlış değerlendirme yaptırıyorlar. İşte yerli futbolcu artsın. Ya yerli futbolcu artsın tamam da olay yerli yabancı futbolcu da değil. Olay genç kalitesiz oyuncular, yaşlı kalitesiz oyuncular. Adam otuz dörtten sonra, otuz üçten sonra Türkiye'ye geliyor. Bu ligi kaldıramaz abi çok fazla. Yani sen ondan bekleme İngiliz ligindeki topu, Alman ligindeki topu.
Burada çok temas var.
Adam sana onu vermez zaten. Hocam yirmi yaşındaki bir adam sakatlandığı zaman on günde iyi olur. Ağır sakatlık. Biz sakatlanalım, iki buçuk ayda iyi oluruz. E sahada da ona göre hareket edersin genç adamla. Hocam arabanın genci, topçunun genci. Hani daha başka şeyler de sayabilirim de saymayayım. Basın ahlak yasasına aykırı. Her şeyin genci makbul bu işte. Genç. Genç alacaksın, kabiliyetli alacaksın. Büyükler yaşlıyı büyük paraya alıyor, bize satıyorlar.
O gazeteci var ya senin arkadaşların işte yağlayıp pullayıp bize satıyorlar. Oo geldi. Belhanda Galatasaray'a geldi. Allah aşkına kaç maç oynadı? Belhanda. Kaç para verdiniz Belhanda'ya Galatasaraylılar? Şimdi Belhanda'nın yerine ben başka oyuncuya <clears throat> veririm. Hiç olmazsa derim lan bu adama bu kadar verdim. Fazlasını alıyorum. Ömer Bayram Galatasaray'ın topçusu mu? Değil. Ama banko on birde oynuyor. Belhanda'dan fazla mücadele ediyor. Belhanda'dan fazla ayağını kafaya sokuyor. Bana on bir tane öyle oyuncu olursa ben keyif alırım abi. Ama ben parmağımın ucuyla oynayacağım. Bir de işte aman oldular boldular. Galatasaray aldı santrforu o paralara. Yazık günah. Düşün Galatasaray'ın iki futbolcuya verdiği paraya bak ya. Jack Leylan ki Jack gene şampiyonlukta biraz payı var. Penaltıydı penaltıydı filan attı. Bu alınanın hiç yok Falcao'nun. E bunları Türkiye'de insanlara affedersin geçiriyorlar abi kulüplere. Yöneticiler. Sonra da kaçıp gidiyorlar. Bırakıp ortada gidiyorlar. Hıncal hocam. Ve aldatıyorlar yabancı. Ya yabancı olayı sorun değil ya. Olay yabancı değil. Sen sekiz yabancıyı getirdin. Ya daha sezon oynanıyor. Önümüzdeki sezon yapacaksın. Bu öyle olmaz abi. En az bir sezon geçecek.
Nihat Öz, Nihat Özdemir demiş ki bu konuda, benim muhatabım kulüpler, antrenörler geçici, bu adımdan geri dönüş yok.
Herkes onu göre yapacak.
Biraz sanıyorum Fatih Terim'in Süper Lig'deki teknik adamlarla falan görüştü ya. E, Şenol Güneş de yabancı sayısının azaltılmasından yana olduğunu söyledi.
Bir dakika.
Şimdi hocam.
Kulüpler mi? Şey, Nihat Özdemir ne iş yapıyor? Benim arkadaşım. İyi de arkadaşım.
Federasyon başkanı.
Federal, öz, özel işinde ne yapıyor?
İş adamı yani.
İş adamı. İş adamı kimlerle konuşur? Aşağıda çalıştırdığı adamlarla. Ben ustaları hiç sallamam. Ben orada genel müdüre bakarım de genel müdürü dinle devamlı. Senin anan ağlar vallahi. Seni iflas ettirirler. Sen her kademeyle konuşacaksın abi. Antrenörlerle de konuşacaksın. Yöneticilerle de konuşacaksın. Ben Nihat Özdemir'in kafasında değilim. Antrenörler geçici değil abi. Yöneticiler geçici. Nihat Özdemir geçici.
O yönetici demiyor, kulüp diyor.
Yönetici gidiyor. E kulüp tamam.
Yani kurumsal kimlik diyor.
Hangi hangi yönetici abi? Sen hangi yöneticinin kaç sene kaldığını gördün bir kulüpte? Bu sene varlar, seneye yoklar. Antrenör bu kayığın içinde. Hakem bu kayığın içinde. Futbolcu bu kayığın içinde. Gazeteci bu kayığın içinde. Hepsi kendi şap, şaplarına göre eğitim alıyorlar bunları. Yöneticiler eğitim alıyorlar mı ya? Türkiye'deki yöneticileri, şu on sekiz kulübün yöneticilerini imtihana sokayım. Oyun kurallarından imtihana sokayım. on tane de palamut gibi soru sorayım. on tane. Eğer beşine cevap verirlerse ben bu işi bırakırım.
Hmm.
Beşine. Bak yarısına diyorum. Ama maçtan sonra öyle konuşuyorlar ki abi senden benden hepsi iyi biliyorlar hoca. Kimsiniz ya? Futbol Federasyonu'nda toptan anlayan kaç kişi var? Top oynamış.
Hamit Altıntop var.
Selim Soydan var, Hamit var.
Semih Selim Soydan var.
Başka?
Selim abi var. Hamit
Başka? Onlara ne kadar soruluyor acaba? Onu da merak ediyorum.
Esas onların fikrini almak lazım. Antrenörlerin fikrini almak lazım tabii ya. Futbolcunun fikrini almak lazım.
Hiçbirinin fikrini almayacaksın hocam. Ortada fikrini alınmayacağı kadar açık bir durum var. Türkiye bir takım menajerler ve onların aleti, onların aleti, söylüyorum açık, bir takım başkanlar ve teknik direktörler tarafından sömürülmektedir.
Ee, ee.
Dünya futbolunun ucuzları, paçavraları ve sakatları Türkiye'ye sokuşturulmaktadır. Sen kulübe onu alma, onu alma, onu alma, onu alma diyemiyorsun. Diyeceğin şey o alınanları kısıtlamak. Ne kadar kısıtlarsan o kulüp de o kadar iyisini almak durumunda kalır.
Hı. Bu da başka bir bakış açısı.
Tabii, hayır.
Bazı, bazı menajerleri ipten alanlar kimler hoca? Menajerleri ipten alanlar disiplin başkanıyla takip başkanı avukatlar. Mücadele ediyorlar menajerlere.
Şimdi iki, iki, ucuz futbolcu getiriyorlar menajerler Türkiye'ye. Bugün yüz bin, yüz elli bin, iki yüz bin avroya alabileceğin yabancı var. Beşinci sınıf Afrikalı, onuncu sınıf Güney Amerikalı. Ellerinde bir şey, kaset. Benim de kasetimi yapsalar, uf be Hıncal'a bak ne şut atarmış, ne orta yaparmış diye. Olur ömür boyunca üç dört tane kasetim öyle. Ve bunlar alevera dalevera sokuşturuluyor. Bunun amacı ne? Hatırlarsınız bazı belediyeler tanzim satışları yaparlardı. Anadolu'dan mal getiren kapsımallar piyasayı yükseltmesinler diye belediye tanzim satışı yapardı ki belediyenin domatesi ucuz üç lirayken kapsımaları da on beş liraya satamazsın. Bu bir nevi kap, tanzim satışı yabancıya alabildiğine izin vermek. Çünkü yüz elli bin euroya adam bulabiliyorsun. Oysa kısıtlarsan yabancıyı, diyelim ki altı yabancı da kısıtlıyor. Atıyorum. Beş tane Türk oynatmak zorundasın. Bu ne demek? Bir Türk oyuncu pazarı olacak mecburi. Türkiye'deki iki yüz tane profesyonel takımda beşer tane Türk adam oynayacak.
Şimdi Türk pazarı yok. Galatasaray gibi takımda on dört tane yabancı var. <laughs> Değişildi de yabancı. on dört yabancıyla sahaya çıktı, oynadı gitti yıllarca Fatih Terim.
Hıncal o yüz Hıncal yüz, o yüz yüz elli binlik adam gelsin Türkiye'ye oynasın.
Hayır hocam, hayır hocam.
Ben başka bir şey söylüyorum sana.
Hayır hocam, ben bitirmedim lafımı da.
Ha peki bitir.
Ben bitirmedim lafımı. Şimdi bu kısıtlamayı yapmaz ve Türk pazarını oluşturamazsan Türkiye'deki altyapıları çökertirsin. Çünkü kimse altyapı riskli. Dünya kadar masraf yapacaksın. Dünya kadar para harcayacaksın. Tesis yapacaksın. sekiz yaşından yirmi bir yaşına kadar yaş gruplarında antrenörler, hocalar bulacaksın. Bunların